Türkiye'nin gündeminde iki önemli gelişme var aslında uzun bir süredir. Sır perdesinin aralanmaya çalışıldı. Biri Narin cinayeti ki 26 Aralık tarihinde artık gözler bir kez daha ikinci duruşma için Diyarbakır'a çevrilecek. Diğeri de Van'da kaybolan Rojin. Günlerce Türkiye Van'dan gelecek iyi bir haberi beklemişti. Ancak ne yazık ki Van Gölü kenarında Rojin'in cansız bedenine ulaşılmıştı. Adli tıp raporu da ortaya çıktı. O raporda genç kızın kesin ölüm sebebi kayıtlara boğulma olarak geçti. İşte o detaylar.
Rojin Kabaiş'in kesin ölüm nedeni boğulma olarak açıklandı. Van'da kaybolduktan 18 gün sonra cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi Kabaiş'in İstanbul Adli Tıp Kurumu raporu çıktı. Rojin'den alınan 79 numune ve 5 tırnak örneğinde darp, cebir, zehirlenme, cinsel saldırı veya travmatik bir olay gibi hiçbir şüpheye rastlanmadı. 21 yaşındaki kızın kesin ölüm sebebinin boğulma olduğu kayıtlara geçti. Rojin'in babası Nizamettin Kabaiş, kızının cansız bedeninde Adli Tıp Kurumu tarafından yapılan incelemede iki erkeğe ait DNA örneklerinin bulunduğunu ileri sürmüştü. Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. Sınıf öğrencisi Kabaiş, 27 Eylül akşamı kaybolmuş, 18 gün sonra kaybolduğu yerden 20 kilometre uzaklıkta bulunmuştu.